Merhabalar. Bugünkü çorbamız mercimek çorbası. Malzemelerimiz beş su bardağı tavuk suyu. Siz arzu ederseniz et suyu da kullanabilirsiniz. bir kase yıkanmış kırmızı mercimek, bir adet patates, bir adet havuç, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı un, yeteri kadar tuz, karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ. Kaynayıp piştikten sonra e, renk ve lezzet vermesi için bir tatlı kaşığından az zerdeçal, üzeri için bir yemek kaşığı tereyağı ve tatlı toz biber. Sıvı yağını tencereme koyduktan sonra soğanımı ve sarımsağımı içine alarak biraz kavrulmalarını sağlayacağız. Kavrulan soğanlarımızın üzerine patatesi, havucu ilave ediyorum. Bu aşamada ununu, tuz ve karabiberi de ilave ederek unun kokusu çıkana dek kavuracağım. Evet, kavurduğumuz unun üzerine mercimeğimizi de ekleyerek evet, tavuk suyumu ilave ediyorum. Evet, çorbamız kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte kapağını kapatarak bir on dakika daha pişireceğiz. Evet, çorbamız özdeşleşti, sebzeleri pişti. Şimdi bir el blenderı yardımıyla pürüzsüz hal alana kadar geçireceğim.
Evet, el blenderından pürüzsüz bir hal alana kadar çektim. Bir iki dakika daha böyle bir iki taşım ya da kaynayacak. Daha sonra servise hazır olmuş olacak. Son olarak çorbamıza bir tatlı kaşığından az zerdeçal ekliyoruz. Karıştırıyorum. Çorbamızın üzeri için biraz yağ kızdıracağım. Bir tatlı kaşığı kadar da toz biberimi ilave edip yağımız kızdıktan sonra çorbamızın üzeri için hazır olmuş olacak. Evet, üzeri için hazırladığım tereyağını çorbamın üzerine gezdiriyorum. Evet. Mis gibi harika bir mercimek çorbası yaptık. Afiyet olsun.